Şimdi ABB kontaktör varyak voltaj testi yapacağız. Etiketin üzerinde şöyle bobin ucunu gösteriyor. 100-250 volt diyor. Biz de bunu denemek istedik. Şimdi varyağa bağladık. Varyağın şuradaki panelini göster abi. Şuradaki panelini göster abi. Şu an 2 voltta. Yükseltiyorum. 70'te ufak çekti bir. 70 voltajda. Şu an 200 oldu. 220, 240. Bobinden hiçbir ses yok. Bobinden hiçbir ses yok. Vızıldama cızıldama yok. Tekrar düşürüyorum yavaş yavaş. 170. Abi oraya da yakınlaştır. 170, 150, 145, 120, 110, 100. Onların iddia ettiği 100 voltaj. Şu an yüzde daimi olarak çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Düşürmeye devam ediyorum. 90, 80, 77, 72, 67, 62, 58, 55, 52, 47. 47'de bıraktı. Tekrar devreye aldım. Bobinde hala bir ses yok. Tekrardan 220'ye kadar çıkarıyorum ve sabit bırakıyorum.